Merhabalar, Mikron Bilgisayar'dan Ahmet Can ben. Bugün Fortigate Firewall'umuz ve Juniper Switch'imizle beraber base bir yapı kuracağız. Bu yapımızda iki farklı VLAN'ımız olacak. Default VLAN dışında. Birinde misafir için, birinde personel için. Personel default VLAN'a erişebilecek. Default VLAN personel VLAN'ına erişebilecek. Default yine misafir VLAN'ına erişebilecek. Ama misafir VLAN'ı sadece internet çıkışı olacak. İlk önce Juniper Switch'imizin temel ayarlarını yaparak başlayacağız. HTTPS portunu açacağız. HTTPS erişimini açacağız. Bir IP belirleyeceğiz onun için. Daha sonrasında Fortigate Firewall'umuzun internet çıkışını vereceğiz. VLAN ayarlarını yapacağız. Sonra tekrar Juniper Switch'imize dönerek onun VLAN ayarlarını gerçekleştireceğiz. İlk önce Juniper Switch'imizi kurulumuyla başlayalım. Bir konsol kablosu yardımıyla bilgisayarımıza bağlayalım. PuTTY programından hangi COM portun gözüküyorsa onun üzerinden erişim sağlayalım. Kullanıcı adı root. Herhangi bir şifre yok. Clear komutunu çalıştırıyorum. İlk önce root şifresini verelim. Görmüş olduğunuz komutu yapıştırıyoruz. Bir şifre belirliyoruz. Daha sonrasında bir hostname belirliyoruz. Bu ayarı kaydediyoruz. Cihazımıza bir IP belirleyelim. Edit interface dedik. Edit management, edit 0, delete DHCP dedik. Geri geliyoruz. /100/24 dedik. IP'sini de belirledik. Commit diyoruz.
HTTPS'i de açtık. Bu komutu da giriyoruz. Commit and quit diyoruz. Komutta yazacağımız ayarlar bu kadar. Şimdi arayüzümüze erişebiliriz Juniper switch'imizi. Firewall'umuzun da ayarlarını yapalım. Kullanıcı admin, password boş. Ben değiştirmeyeceğim şimdilik. İlk önce Network Interface'dan bir istediğimiz IP bloğunu alalım. Internal'a tıkladık. IP'sini ben 1.1'e çekeceğim. DHCP açık. DHCP aralığı da benim için uygun. Gateway de sistemle aynı şekilde olacak. <clears throat> Device Detection'da açmak istiyorum. OK dedim. Kablomuzu çıkartıp takıyoruz ya da ağ ayarlarından devre dışı bırak etkinleştir de yapabilirsiniz. Tekrar erişim sağladık. İnternete çıkarmak için Network Interface'dan WAN'a geliyoruz. WAN 1 üzerinde göstereyim ben sizlere. Eğer VDSL hattınız vesaire varsa PPPoE bilgilerinizi buradan girebilirsiniz. Ekstra bir interface kısmında kullanıcı adı ve şifre dışında bir ayar yapmanıza gerek yok. Metro internet kullanıyorsanız manuelden size verilen IP ve subnet bilgilerini buraya girmeniz gerekiyor. IP ve subnet'e girdikten sonra ekstra static routes kısmından create new diyerek bir static route oluşturmanız gerekiyor. Buradan gateway'inizi belirtmeniz gerekiyor. Gateway bilgilerinizi de buraya giriyorsunuz. Bununla ilgili diğer videolarımızda kurulum ayarları mevcut. Ben herhangi bir ayar yapmayacağım. WAN 2 hattında lokal network'ümden internet erişim mevcut. Ekstra bunun için benim policy yazmam gerekiyor. IPv4 policy'den ben bunu kaldırıyorum kullanmayacağım için. Create new dedim. Local LAN Internet Access isimli bir kural oluşturuyorum. Internal'dan WAN 2'ye.
All, all, all diyorum. Loglamayı da açtım. VLAN'larımızı oluşturalım. Create new dedik, interface dedik. VLAN seçili. Name olarak personel VLAN diyorum. Role, LAN. Interface'te internal'a bağlı. VLAN ID'm de 10 olsun. 192.168.10.1 subnetimde 255 155 255 0. Herhangi bir administrative access erişimi yok. DHCP'yi açtım. Farklı bir ayar yapmıyorum. VLAN 10'umuzu oluşturduk. Bir VLAN daha oluşturalım. Guest VLAN ismini veriyorum. Bunda VLAN 100 diyeceğim. Tekrar internal'ı seçtim. Bu da 192.168 100.1 olsun. Bundan da herhangi bir administrative access açık değil. DHCP'yi açtım. OK diyorum. Ekstra DNS değiştirmek isterseniz buradan specify diyerek 1.1 işte 888 verebilirsiniz. Örnek olarak. Onun dışında VLAN'larımızın internete çıkabilmesi için gereken kuralları yazalım. Personel, internet, access dedik. Personel, internet, source, all, destination, all, service all. OK dedim. Aynı kuralı misafir için de yazıyorum. Guest internete çıkarken aynı şekilde all. Default VLAN'ımız personele erişim sağlayacak. Bunlar da all. NAT'ı kapatıyorum. Guest için direkt bunu klonlayalım. Hatta clone reverse yapalım ilk önce. Personel de erişsin.
Default access dedik. Kuralımızı da aktifleştiriyoruz. Bu kuralımızı da klonluyorum. Default to guest access dedik. Bunu da guest olarak değiştiriyorum. Policy'mizi de aktifleştirelim. Firewall tarafında yapmamız gereken ayarlar bu kadar. Detaylı kurulumlar için diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Port yönlendirmeyi de, internet kısıtlamayı da hepsi mevcut. Şimdi switch'imizin ayarlarına geçelim. Configure dedik. Switching VLAN. Add butonuna bastım. Personel diyorum. VLAN ID'm 10. OK dedim. Yes diyorum. Guest dedim. VLAN ID'm 100. OK diyorum. Yes diyorum. VLAN'larımı ekledim. Commit diyorum. OK dedik. Interface kısmına geldim. Port dedim. Edit diyorum. VLAN Options. Eğer uplink'iniz G0 portuysa guest ve personeli buraya taglı olarak eklemeniz gerekiyor. Farklı bir portsa yine üzerine gelip edit port deyip buradan trunk moduna çekip add deyip buradan hem personeli hem de guest eklemeniz gerekiyor. Buradan tekrar edit diyelim. Native VLAN'da default seçebilirsiniz. G07'de bir access point'imiz olduğunu varsayalım. Yine onda da aynı şekilde taglı olarak personel ve guest'e vermeniz gerekiyor. Onun dışında 10. porttan 15. porta kadar da benim access VLAN'ım personel VLAN olacak. Geri kalan portlarım da guest VLAN'ım olacak.
4 ile 9 arasında da access pointlerim bulunuyor. O yüzden bunları trunk moda alacağım. Hem guest hem de personel yayını yapabilmek için. Native'i de default'a çekiyorum. G01 ve G02 portlarım da default'ta kalacak. Daha sonrası tekrar commit diyoruz. Default kurulumumuz bu kadar. Ekstra sormak istediğiniz bir şey olursa destek@mikronbilgisayar.com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Güvenli günler dilerim.